Yayınıma hoş geldiniz. Rusya'nın Voronezh bölgesinde Wagner güçleriyle Rusya ordusundan çatışmalar çıkmaya başladı. Rus ordusundan direniş görüntüleri geliyor. Ayrıca Rus ordusuna ait bir savaş uçağının ve helikopterin düştüğü görüntüler de gelecek ekranlara. Şimdi çatışmanın olduğu bölgeye, evet şu anda görüntüler var. Onlara bir bakalım isterseniz.
Вон, ракеты. О, бля. Хуя себе. Бля. Ира! Вон, ракеты. О, бля. Хуя себе. Бля.
Wagner'in düşürdüğü bir helikopter gözüküyor ama şimdi yolda özellikle 400 kilometrelik bir yolu var veya 350 kilometrelik bir yolu var diyelim Wagner'in. Rus ordusunun bu geniş alanda evet hava gücüyle Wagner'i yok etme olasılığı çok yüksek. Yani ilk zamanlar sivil araçların arasındaki Wagner'e bu yönde bir bombalama evet yapmayan Rus uçaklarının yapma olasılığı da çok büyük gibi. Çünkü karada Wagner'le Rus ordusu baş edemez. Özellikle Voronezh bölgesiyle Rusya'nın başkenti Moskova arasındaki 500 kilometrelik yolda ulaşıma kapatılmış gözüküyor. Muhtemelen eğer Wagner ilerlemeye kalkarsa yollara barikatlar veya yollar havaya uçurulabilir. Her şey denenebilir. Gerçekten ilginç şeyler yaşanıyor Moskova'da. Tam da dediğimiz gibi Wagner'in ilerlemesini engellemek için Moskova yakınlarındaki bir köprüyü kapatmış. Şu anda görünüyor ekranlara gelen köprüdeki görüntüler. Wagner'in konvoyları vurmaya başlandı havadan. Bu görüntülerde şu anda gelen görüntüler. Havadan Wagner konvoyları vurulmaya başlandı. Ama havadan müdahale edilmezse, tekrar söylüyorum, bu Wagner karşısında asla ve asla direnecek bir gücü yok Rus kara ordusunun.
Ох, ебать. А вон, гляди, Ага, видишь, вон.
Wagner'in şu anda konvoylarına havadan atışlar var.
Ракеты, наверное, сбивают. Да.
Ukrayna'da savaşan Rus askerleri de bir yayın ortaya koydular.
Этих половых крыс из их кабинетов.
Özellikle Prigozin'e destek olmaya hazır olduklarını, Putin'den kurtulmaya hazır olduklarını belirttiler.
Да вон вторая катушка выиграть относились. Женя, мы с тобой до талого.
Şu anda bu görüntüler Ukrayna'da savaşan Rus askerlerine ait, yani bir nevi destek olduklarını beyan ediyorlar.
Только сукани убили. Весь ТМЗ за тебя. Давите гнид до выхода.
Şu anki görüntüler bunun bir göstergesi.
Викторович, здорово.
Rostov'daki bu karargahı ele geçiren Prigozhin özellikle çok özgüvenli konuşuyor. Moskova, yani ordusundan, Rus ordusundan güvendiği isimler mi var? Tabii ki burada güvendiği bölümler mi var bilmiyorum ama özellikle Rostov'daki bu durum bir gösterge. Putin döneminin sonu mu geliyor? Putin döneminin sonu mu yaklaşıyor? Prigozhin eğer hava kuvvetleri tarafından yok edilmezse ve büyük bir zayiata uğramazsa Kremlin'i ele geçirecek gibi. Şaka değil bu sözler. Bu sözler bir temenni değil, olacak gelişmelerin adresi. Evet, önemli bir dönemeçten geçiyor Rusya. Tabii ki bu durum Kafkasya'yı, bu durum Suriye bölgesini, Azerbaycan, Ermenistan arasında Ermenistan ihlallerini sona erdirmek için büyük bir fırsat barındırıyor. Azerbaycan'ımız harekete geçebilir. Ama şu bir gerçek ki şu anda Ukrayna-Rusya savaşında psikolojik olarak üstün tarafa geçen Wagner, Voronezh bölgesinde direnişle karşılaştı. Uçak ve helikopter düşürdü. Ama tabii ki işler öyle beklendiği gibi gitmeyebilir. Moskova'ya yaklaştıkça tedbirler ve bombardımanlar çok çoğalabilir ve Wagner yok edilebilir. Burada sivil araçlarla bir konvoy düzenlenebilir mi? Bu sivil araçları da Rusya vurur mu? Vurur. Daha önce bu durumlar yaşandı. Sivil ayrımı yapmıyorlar. İşlerine geldiği zaman her atışı gerçekleştiriyorlar. Yeter ki bu atışı yapan pilot bulsunlar. Şimdi Wagner'in Voronezh Oblast'ında ilerlediğine dair görüntüler de geliyor. Şu anda görüyorsunuz çatışma sesleri. Wagner'in FAB serisi, evet FAB serisi bombalarla vurulduğuna dair haberler geliyor. Gördüğünüz gibi özellikle bu tüten dumanlar Wagner konvoyunun vurulduğu görüntüler. Prigozhin ve Wagner'in şu anda yapabileceği tek şey hava gücü sağlayacak olan Rus ordusunda böyle bir destek elde etmek. Şu anki durum Wagner'in yok oluşuna neden olacak.
Wagner özellikle Rostov'da ve daha sonraki şehirlerde Rus ordusunun pozisyonuna göre ilerleyecek. Özellikle tekrar söylüyorum. Rus ordusu bu 2 saat içerisinde veya 3 saat içerisinde hareket halinde olan Wagner'e müdahale edemezse Moskova'ya yaklaşan her Wagner gücü Moskova'daki ibrenin değişmesine neden olacaktır. Moskova'nın Wagner kokusunu almadan Wagner'in bitirilmesi Putin için önemli. Ama bunu yapamazsa, tekrar söylüyorum, bunu yapamazsa gerçekten Rusya'nın özellikle içerisindeki dengelerde değişiklikler olur. Şu bir gerçek ki Wagner'e şu an katılan Rus güçleri var. Evet, Rus askerleri var. Zaten Wagner de Rus ama hani resmi ordu olarak diyorum. Resmi ordudan Wagner'e katılan unsurlar var. Burada bir tepki var Rusya savaş yönetimine. Ukrayna ile savaş bir pimpona döndü. Uzadıkça uzuyor. Prigojin'in dediğine göre günde 1000 kaybımız var diyor. Yaralı kayıp hepsi toplarsak. Günde 1000 kayıp demek yılda 365 bin kayıp demektir. Demek ki bir huzursuzluk var. Alın size görüntü. Alın size görüntü. Bagayevka sınır geçişinde 180 Rus askeri silahlarını bırakmış. Wagner'in geçişine karşı gelmeyecekleri beyan ettiler. Yani Rus ordusunda bir homurdanma var. Bu savaşa karşı bir karşı duruş var. İşte Wagner'in ilerlemesinde Moskova'nın korktuğu durum bu. Durum bu kadar net. Prigojin'in açıklamaları Moskova'ya yaklaştıkça sertleşecek. Moskova'da 25 bin Wagner olur, 50 bin Wagner. Rus askerleri katılır. Ve darbenin önünü alamaz Rusya. Yani Wagner'i durduracaksa 300 kilometre kala bombalar, her yeri bombalar ve durdurur. Aksi takdirde Kremlin düşer, Rusya düşer, Batı kazanır. Evet değerli izleyenler, şöyle bir durum da var tabii ki Azerbaycan'ın topraklarına ulaşımı yönünden de Putin'in devrilmesi önemli. Bu kaosta biz de Karabağ'da özellikle geri kalan topraklarımızı alırız. Suriye'de Esed'in muhaliflere yaptığı zulümde Esed psikolojik çöküntüye girer. Bu da bir gerçek. Bu kaos döneminde faydalanırız. Bu da bir gerçek. Bu da olumlu bizim için. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.